Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yeni yükledim, 70 kupalarda falan. Şimdi giriyoruz oyunumuza. Yeni yükledim işte ya. 74 kupadayım. Sizle beraber oynayacağım. Biraz kısalım. Annesi oyunumuza girelim biz şimdi. Bu arada arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Yani şu an 500 kupa ne çalışacağız. Abi bir tane yanımda bir tane daha Colt var. Şu kutuyu kırayım. Sonra seninle uğraşalım kardeş. Colt kardeş ne haber Colt kardeş? Öldün öldün. Oğlum küfür ediyordun lan oradan belki. Hani sorun. Kutumuzu da kıralım. Kır şunu. Kıralım. Oğlum çok az seviye lan bu. Bir seviye, iki seviye, bir seviye falan. Allah'ın ne oldu, niye kaçıyorsun? Bu arada bu teyzemin tablet, kuzenimin tabletinden yüklediğim için şey, onun için. Ya, bir tane daha hesabım var, o da 13.500 kupalık. Ultimi şuraya attım ben. Biraz mola yaptım ama neyse daha iyi oldu ama. Gel lan Rose. Tamam tamam tamam, gelme gelme gelme. Şimdi özel yerini yiyorsun gel. <laughs> Gel lan. Hadi gel abi gel. Yemin ederim bunlar mal ya. Hadi şimdi gel. Gel, niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ya bana onu söyle, niye kaçıyorsun? Sana da bir ultiyi yeni seçildi. He, onu aldın diye bana artistik mi desin ya? Ben aldım onu. Öleceksin şimdi. Öldü. Onu görür görmez böyle normal sıkmayacağım böyle. Pat diye silahla sıkacağım. Neredesin? <laughs> Benim tam şu an 992 vurduk. Bir numarasın. 10 verdi. 10 kupa verdi. 10. Crow'u çok sevdiğim için şey adımı Crow koydum. Hey. Ne koysam? Bir tane kulübe girelim ya. Bakayım. Açık. Kulübe katılın. Bir kişi var lan. Talbinos, Talbinos. Sikrit. <laughs> Bu arada yeni karakter geliyor, Amber. Amber mi? Amber mı? Ne? Rosario kostümü geldi sonunda. Sen beni mi öldüreceksin? Gel. Gel öldür. Kaşınıyorlar ya. Ananı.
Bu arada benim 20 rütbe karakterlerim var öbür hesabımda. Böyle bazen şu ortada bir sürü kutular görüyorum. Hıp hızlı kırmaya çalışıyorum. Bazı piçler gelip alıyor onu. Geliyor beni öldürüyor, sonra onu alıyor. Şimdi iyi. Aldınız mı onu? Ananı bağırma ip. Woohoo. Gel hadi gel oğlum. Kaçmayın lan. Bir şey. Sen onu mu öldürdün şimdi? Ben seni öldürdüm ama. Bazen boş konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Gelin lan. Oğlum sen ona mı güveniyorsun? Sen beni öldürdün mü? Aa bak bakın öldüm arkadaşlar. Bro. Her neyse hadi abi. Çık lan ortaya. Seni görür görmez ulti atacağım sana. Vurur. Piç. Uhu. Öyle. 30. Oğlum 40 var senin çok iyi olurdu lan. Her neyse arkadaşlar ben bir 100 kupa olup geleyim ya. Evet arkadaşlar birinci oldum şimdi. Başlayalım. Koltuğumuzu da 5 rütbe yaptık. Nereden bunlar da? Jeton katlayıcı, jeton katlayıcı geldi. 200. Oğlum bir markete yeni bir şey geldi lan. Hava çıksı bir şey çıkmış ya. Evet. Oha 200 daha geldi, 400. Oğlum bu nasıl bir kulüp lan? Allah Allah. 88 kişi. Açık. Bir kişi vardı. Yine bir kişi var. Bu sefer de Mert Lord var. Uy, çok sıkıldım ya. Evde kalın ha. Korona oluyor sonra ha. Herkes korona oluyor. Bu Çinlerin önüne bok koysan onu yerler. Yalan mı? Doğru. Orospu çocukları Çinler. Zaten Brawl Stars'ta reklam çıkmıyor ha. Telif yiyoruz arada biz. Reklam yüzünden. Reklam reklam. Kır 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 kır. Kır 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 kır. İşte bir hesabımda böyle yapıyor.
Ayını neden bana atıyorsun? İlk sebep ne? Benim kim niye? Tamam kaç kaç kaç. Ya abi tamam özür dilerim abi. Şimdi seni. Löpür löpür tamam anladınız siz yani. Gel. Az önce kime artist yaptı? Ha, az önce bizim artist yaptı. Çık lan ortaya piç kurusu. Çık lan. Gelin hepiniz bana armağan oldunuz şimdi. Niye aldın onu? Salak. <clears throat> Oğlum mallık yaptım lan. Gel lan buraya. Bir de o beni öldürüyormuş var ya. Çıldırırdım. Şimdi siktim sizi. Küfür ettim. Pardon. Bap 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 bap. Onu mu alacaktın? Aynen onu alıp da beni öldürecek miydin? Gel buraya. Gel. Hayır sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen hangi topsun? Bir dakika ultimi. Tamam. Oğlum ultiyle öldürecektim onu. Demek. Sikeceğim koldu. Bunu alıyorum ben. Her neyse buna girelim. Sıkılıyorum artık. Sıkılıyorum. Sıkılıyorum, sıkılıyorum, sıkılıyorum. Arkadaşlar yine söyleyeyim, bu video 20 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Bu sefer 1500 kupa olmaya çalışacağız. Tabii kim izleyecek o videoyu? Az kişi ya. Anladım. Abi bot bot oynamayın orospu çocukları ya. Küfür ettireceksiniz bana. Oğlum bunun 2520 canı mı var? E benim ama. Ya kardeşim sana kardeşim. Tamam vurma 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 vurma. Şimdi gelen dışına. Uy. Aa ben onu görmedim lan. Gel buraya. Gelin hadi. Piçe bak güçlü bir de. Orçun marketten bedava yarrabandı. Ananızı laciverte boyayacağım. Ya ben oynamasını bilmiyorum ya. Oğlum düzgün oynayın lan.
Vurma, öldürme, öldürme, öldürme. Hadi ne olur öldürme. Adam adam kim? Gıdı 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 gıdı. Bunu da aldım. Aa, ne oldu? Niye pusuyorsun hadi, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Hadi artistik yapıyordum ya. Artistik yapıyordum. Ne oldu? Ne oldu? Ölüyorum lan az kalsın. Böyle. Fuck, fuck. Bu maçımızı da yendik. 14 kulüp ve 3 kişi yani bir devran. Amına koyayım sizi. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız bir de benim bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. 20 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. O zaman ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Bye bye.